Bu yaşa erdirdin beni. Gençtim, almadın canımı. Ölmedim genç olarak. Ölmedim beni leylak büklümlerinin içeriden ve dışarıdan sarmaladığı günlerde. Bir zamandı, heves ettim gölgemi enginde yatan o berrak sayfada gezdirsem diye. Ölmedim, bir gençlik ölümü saklı kaldı bende. Vakti vardıysa aşkın, onu beklemeliydi. Genç olmak yetmiyordu Fahri sevişmek için. Halbuki aşk başka ne olsun da hayatın mazereti. Demedim dilimin ucuna gelen her neyse. Vay ki gençtim, ölümle paslanmış buldum sesimi. Dilimin ucuna geleni en çok da gençken söylemeliyim. Ölümle paslanmış bulduğumda sesimi, dilimin ucuna geleni söyleyecek heyecanı kendimde bulamayabilirim. Özel şair İsmet'e naçizane eleştirim bu. Şimdi tekrar ne yapsam dedirtme bana ya Rabbi. Taşınacak suyu göster, kırılacak odunu. Kaldı bu silinmez yaşamak suçu üzerimde. Bileyim hangi suyun sakasıyım ya Rabbel Alemin. Tütmesi gereken ocak nerede? Hangi suyun sakası olduğumuzu bilmeye ihtiyacımız var. Taşınacak suyun, kırılacak odunun ve tütmesi gereken ocağın bize gösterilmesi gerekiyor. Bunlar şairin bize düştüğü soru işaretleri.